Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fen FF, yani şurası. Burada işte kıyafetleri nasıl aldığımızı size gösteriyoruz. Bunları göstereceğim. Klan alımı yapacağım. Ve etkinlikleri göstereceğim. Kutu açılımı yapacağım. Hadi dilerseniz şimdi videoya geçelim. Evet, öncelikle ben Gen FF etkinliğinden arkadaş geri çağrı gelmiş. Renk parçası gelmiş. Paytar görünümü oy demiş. Oyun demiş. Hemen şunları alalım. Ondan sonra EÇ haftası görevini alalım. Bunda işte mesela diyorum bu kutunun işe yaradığını söylüyorum. Mesela diyorum 8 tane bundan var. Bu karakterin şeyini aldınız, full bitirdiniz. Bir tane bundan gerek, sarılıdan. Hemen buraya basıyorsunuz. İstediğinizden bir tane sarılıyı seçip alıyorsunuz. Bu böyle bir şey. Ondan sonra buraya geçelim. Buradan karakterleri nasıl alacağız? Hemen buradan işte jetonları toplayarak oyundan alabilirsiniz. İşte beşli bir tekli çevirmeler var. Ön izleme diye bir şey var. Bunu ben çıkardım. Siz de çıkarabilirsiniz. Bunları çıkarabilirsiniz. İşte dediğimiz şeyler bunlar. Ve teserüt kartı diye bir yer var. Buradan şu parçacıkları, yani kartları topladıkça bunlar açılıyor ve buradaki ödüllerini alıyorsunuz. Ondan sonra bu bittikten sonra galiba burası böyle dolacak. Bunu alacaksınız. Bu ne işe yarıyor derseniz hemen BTS kıyafetlerinin yazdığı yere gidiyoruz. Buradan gördüğünüz gibi şu küpün şurada çeviri hali var. Çevire bastığınızda rastgele size veriyor. Ve rastgele de değil, istediğinizi seçebiliyorsun. Orayı bilmiyorum. Bence rastgele gibi bir şey verecek. Ondan sonra giriş ödülü var. Giriş ödülü. Esinti gök tahtası diye giriş ödülü var. Ondan sonra size de şuradan kasadan eşyalarımızı açalım. Hemen şöyle iş düştü indirelim. Bu var bende. İşte bu kodların bazıları da yayından aldığım kodlar. Size videosunu paylaşıyorum.
Şöyle. Ne çıktı? Kötü. Şuradan şu ikisi çıksa güzel olur. İki tane açalım. Tebrikler de Lix paketi. FAMAS. UMP. Pompalı ve UMP var. Çıkmıyor gördüğünüz gibi. Hemen. Daha demin bildirim geldi. Bir tane yayıncımız var. O çağırıyor. Hemen şuradan iki tanesini de açalım. Ya para çıkıyor hep ya. Hadi buradan güzel bir şey verirsin oyun be. Oyun. Sadece şundan istiyorum. Hadi Garena. Tekli tekli açacağım. İşte bu güzel. Bunu çıkardık. Sıra bunlarda. Bir şey çıkmayacak galiba ya. Şu ikisini verse yeter. Yok gene vermiyor ya. Hepsini açacağım. Verdiyse verdi, vermediyse vermedi. Dedim vermedi. Bunları açayım mı? Ona göre videosunu söyleyeyim. Yani hesap inceleme videosu gelsin mi? Gelsin diyorsanız da yorumlara yazınız. Hemen şuradan bakın arkadaşlar. Bunu size göstereyim. Silah otomatı bakın 65 çıkmadı. Bari şunu çıkaralım. Sihirli küp verdi. Ayakkabı verdi. Bakın 61 oldu. 61, 62'de gene sihirli küp parçası verdi.
Vermiyor gördüğünüz gibi. Altın otomatta hemen bu karakter var. Bu karakter de güzel. Bu karakteri almayı unutmayın. Size şey diyecektim. Klana size nasıl alırım? Klanınızda dereceniz yüksek olması lazım. Kahraman, usta. Bunlar ve güzel oynayanları alıyorum klana. Ona göre haberiniz olsun. Şuradan gösterdim şeyi size hemen göstereyim. Şu mu? Evet bu. Bu videoluk bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, video beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.